Günler bayanlar. Bugün sizlere çocuk tacı süslemeyi göstereceğim. Biliyorsunuz ki çoğumuz çocuğumuzun giysisine ya da zevkine uygun saç aksesuarı bulmakta zorlanıyoruz. Ben de buna kendimce güzel bir formül buldum. Şimdi bir tel tacımız vardı. Onun üzerine bizim giysimize uygun renklerde bir seçim yaptık ve tel tacın üstünü iple sarıyorum. Makreme düğümü tekniği ile bir sarma işlemi yapıyorum burada. Şöyle size anlatayım. İpimizi sola doğru tacın üstünden geçiriyoruz. Soldaki ipi alıyoruz. Bunun içinden geçirip bir düğüm elde ediyoruz. Şöyle bakın, sıkarak sarıyoruz. Şimdi soldakini sağa geçiriyoruz. Çünkü eğer hep aynı taraf yaparsak spiral biçiminde bir dönme şekli elde ederiz. Bunu engellemek için bir sağa bir sola düğümler atıyorum. Zor gibi görünse de eliniz alışacaktır. Kolay olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde çok fazlaca model elde edebilirsiniz. Üzerine değişik aksesuarlarla süsleyebilirsiniz. Mesela yünden çiçekler örebilirsiniz. Ya da üzerine komple boncuklarla süsleyebilirsiniz. Sevimli karakterler yapabilirsiniz. Ben bugün pomponlu bir taç yapacağım. Çok soft renkler kullandım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Finale doğru yaklaştım. Biraz sonra süsleme işlemine geçeceğim.
Ben aradaki birleştirmelerde ipuçları için silikonla yapıştırma yöntemi kullanıyorum. Hem pis bir görüntü yaratmıyor hem de sağlam oluyor ve kopmasını, açılmasını engelliyor. Bunun bitiminde de yine silikon kullanacağım. Uçları silikonla yapıştıracağım. Gördüğünüz gibi hayli az kaldı. Uçlarımı hemen yapıştıracağım. Evet, bu şekilde bitirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi süslemesini yapacağım. Şimdi süsleme işlemine geçiyorum. Hazırladığım yünlerden hazırladığım birbirine uygun renklerdeki pomponları yapıştıracağım. Çok güzel bir taç elde ediyoruz böyle. Bakın. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Ama ben pomponla süslemeyi tercih ettim. Son pomponu da şimdi yapıştıracağım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Kızımın sarı ağırlıkta bir giysisi vardı ve bununla kullanabileceği bir tacı yoktu. Şimdi çok güzel bir tac olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle bakınız.
İyi günler.